Kültür ve sanatta bütünleşmiş bir turizm. Biz Türkiye Kültür Yolu Festivali'ni işte bu vizyon üzerine inşa ettik. İstedik ki ülkemizin ve milletimizin sahip olduğu eşsiz medeniyet ve kültür mirası yaşatılsın, anlatılsın ve aktarılsın. Ve neticede bu büyük zenginliğe dair farkındalık mümkün olduğunca artsın, hak ettiği gibi uluslararası bir marka olarak Türkiye'ye ve Türk milletine fayda sunsun. İşte Van böylesi önemli bir amacın, bu dönemde önemli bir markanın parçası olmuştur. Şüphesiz ki medeniyetlerin ve kültürlerin binlerce yıl harman olup kaynaştığı, nesilden nesile bu kültürel birikimin ve bilginin aktarıldığı, toprağında ve insanında böylesi bir tarihin yaşamaya devam ettiği bir şehir olarak Van, bu sorumluluğu en güzel şekilde taşıyacaktır. Hayırlı olmasını diliyorum. Bizler bu toprakların potansiyelinin nedenli büyük olduğunun bilincindeyiz. Van'ın hak ettiği gibi üst düzey bir kültür turizm şehri olması için çok ciddi adımlar atmaya devam ediyoruz. Hatırlatmak isterim ki Van, Türk arkeoloji tarihinin en kapsamlı projesi olan Geleceğe Miras'a da dahil edilmiştir. Eski Van şehri bu doğrultuda çok ciddi bir restorasyon, inşa ve ihya çalışmasına ev sahipliği yapmaktadır. Öte yandan en önemli ve öncelikli hedeflerimizden biri olan turizmi 81 ile ve 12'ye yayma çalışmalarımız doğrultusunda Van yine ciddi bir proje ve uygulama merkezi olmuştur. Önemini her platformda sıkça vurguladığımız İl Turizm Master Planı çalışmalarına Samsun ile birlikte Van'da öncülük etmiştir. Geniş bir akademisyen ekibince masada ve sahada yürütülen bilimsel çalışmaların sonucu olarak Van Turizm Master Planı 47 adet politika, 16 öncelikli alan ve bunlar doğrultusunda hayata geçirilmesi gereken 12 kapsamlı proje ile Van'ın kültür turizm alanındaki geleceğini bugünden teminat altına almış ve yarına uzanan yol haritasını ortaya koymuştur. Sürdürülebilir ve rekabetçi bir büyüme için etkili turizm yönetimi, güçlü altyapı, cazip ürün ve etkili tanıtım. Şehrimizi bu güçlü adımlarla inşallah Türkiye yüzyılına taşıyacağız. Türkiye Kültür Yolu Festivali de bu yönde atılmış bir diğer büyük adım olarak Van'ın bugününe ve geleceğine hizmet edecektir. Saygıdeğer misafirler, konserlerle, sergilerle, temsil ve gösterimlerle, söyleşiler, atölyeler ve gastronomi etkinlikleriyle dolu dolu geçecek 9 günlük bir festival programımız var.
30'dan fazla noktada gerçekleştirilecek 500 civarı etkinlik planladık. Bu etkinlikler vesilesiyle birbirinden değerli 1000'e yakın sanatçımızı halkımızla buluşturacağız. Kültüryolufestivali.com web sitemiz üzerinde bütün ayrıntılarıyla festival takvimine ulaşabilirsiniz. Göz atmanızı ve kaçırmak istemeyeceğiniz etkinlikler için bugünden kendi festival programınızı oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Gerek var olan, gerekse festival için kuracağımız geçici sahnelerimizde müziğin her rengini, sahne sanatlarının bütün zenginliğini Vanlılarla buluşturacağız. Ana sahnemizi Atatürk Kültür Parkı'nda kurduk. Oğuzhan Koç, Alişan, Mert Demir, Berdan Mardini, Fatma Turgut, Mert ve Özbey, Merve Özbey, Bengü, Cem Adrian ve Ferhat Göçer konserleri burada bu sahnede gerçekleştirilecek. Devlet tiyatroları ile devlet opera ve balesi sanatçılarımız ve ayrıca Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüze bağlı koro ve topluluklarımızda farklı festival mekanlarımızda temsil ve konserler gerçekleştirecekler. Yine belirlediğimiz festival mekanları ile Van'ı adeta bir sanat galerisine dönüştüreceğiz. Resim ve fotoğraftan hat sanatına, tarihi kıyafetlerden heykel ve dijital yerleştirmelere kadar çok zengin eser ve sanat uygulamalarının yer aldığı sergilerimiz sanatseverlerle buluşacak. Bilgi, kültür ve deneyime açılan birer kapı olan söyleşi, konferans ve panellerimizde çok farklı konu ve konuklara yer veriyoruz. Türk sinemasının duayeni Yeşilçam'ın sultanı Türkan Şoray'la gerçekleştirilecek söyleşi sinema severler için benzersiz bir tecrübe olacak. Mehmet Nesim Doru, Ali Karadeniz, Halit Yalçın ve Abdülhadi Timurtaş'ın katılacakları Klasik Kürtçe Edebiyat ve Kürtçenin Şaheserleri etkinliğinde bu coğrafyada dilin eşsiz sanat üzerine ürünlerine dönüşümü, edebi değerleri anlatılacak. Geleceğe Miras Projesi konuşmaları, Mustafa Mestur'un hikaye ve romancılığı ve şehir sohbetleri gibi daha nice söyleşi ve etkinlik, farklı konu ve alanlara ilgi duyan, sevdiği yazar ve sanatçıyla buluşmak isteyen insanlarımızı ağırlıyor olacak. Tabii Van'ın eşsiz mutfağında göz ardı etmedik. Gastronomi değerlerimize, geleneksel lezzetlerimize verdiğimiz önemi sizler de çok iyi biliyorsunuz. Van'da da tam 11 noktayı festival lezzet durağı olarak belirledik. Ziyaretçilerimiz farklı lezzetleri tadarken onların hikayesini de dinleyecek, öğrenecekler.
Tadı hem damakta hem akılda kalan bir lezzet deneyimi sunacağız. Dahası da var elbette. Van Oturma Gecesi programı, Aşıklar programı, Dengbej, Fekiye Tayran, İlahi ve Klaside programı, Çocuk Köyü ve elbette yaşananları asla unutturmamak, Filistin'in özgürlük mücadelesini desteklemek için gerçekleştirdiğimiz Filistin etkinlikleri. Sözün özü festivalimiz her kesime, her yaş grubuna, farklı ilgi ve beklentilere bir kapı açıyor. Herkesi bu kapıdan içeriye davet ediyor olacağız. Saygıdeğer misafirler, bugün turizm noktasında üreten, büyüyen, gelişen, değişen ve bütün bunları sağlayan ciddi adımları atmakla uluslararası alanda öncü ve örnek olan bir Türkiye var. Dünya Turizm Örgütü, Türkiye'nin ilk 5 turizm ülkesinden biri olduğunu verilerle ortaya koymaktadır. Artık turizmin liderlik yarışında değişmez bir aktör konumundayız. Geldiğimiz bu noktayı, elde ettiğimiz kazanımları koruyacak, sürdürülebilirlik ilkeleri temelinde daha fazlası ve daha iyisi için durup dinlenmeden çalışmaya devam edeceğiz. Bunu da bölge bölge, il il ülkemizin bütününü kapsayan bir anlayışla yerelden genele bütün potansiyelimizi değerlendirme kararlılığıyla gerçekleştireceğiz. Türkiye Kültür Yolu Festivali ile de kültürel birikim ve varlığımızı gelenekselden modern form ve anlayışlara uzanan sanatsal üretim ve uygulamalarımızı yaşatmanın, geliştirme ve zenginleştirmenin benzersiz bir adımını attık. Bu alanda ülkemize dair bilinirlik ve farkındalığın, pozitif algı ve ilginin önünü açacak bir marka ortaya çıkardık. Unutulmamalıdır ki kültür ve sanat bir milletin özgün kimliğini ortaya koyan en değerli soyut ve somut ögeleri içinde barındırır. Bu yönleriyle hem toplumsal hayat için vazgeçilmezdirler hem de turizmde fark yaratan, sizi rakiplerinizden ayrıştırıp öne çıkaran en prestijli ürünlerin kaynağıdırlar. Bu bilinçle attığımız adımlar, sağladığımız destekler ve hayata geçirdiğimiz projeler sayesinde bugün kültür sanat alanında sürekli üreten, etkinlik ve izleyici rekorları kıran bir Türkiye vardır. Sıklıkla ifade ettiğim gibi biz başarıları başlangıç kabul eden bir anlayışla çalışıyoruz. Dolayısıyla durmayacağız, yorulmayacağız, geldiğimiz noktayla asla yetinmeyeceğiz. Elde ettiklerimizin ötesine bakmaya, geleceği bugünden, bu andan başlayarak inşa etmeye devam edeceğiz.